Gever düştü, sizden tık yok. Hani Şehit Agit ölümsüzdü. Şehit Agit'in amına koydular. Kemikleri sızlıyor. Neredesiniz? Önder Apo'nun da anasını sikeyim. Topunuzun da amına koyayım. Delikanlıysanız çıkın. Pöhler jöhler burada. Siz neredesiniz? Y P S, Y P G. Size sesleniyoruz. Biraz delikanlı olun. Fark ederim orospu çocuklarını, çıkar belki.
Ya ya komutanım.
Şehit Agit'in kemiğini sikeyim. Önder Apo'nun götünü sikeyim. Neredesiniz lan? Yavşaklar. Bu mu cesaretiniz? Gever düştü. Gever'in anası sikildi. Gever yanıyor. Neredesiniz? Belki çıkarlar.
Komutanım bunlar küfürden anlıyor komutanım. Küfürden başka bir şey anlamıyor bunlar. Bunlar en çok...
Mehter var mı?
Bu olmaz mı komutanım?
Vur gitsin amına koyayım.
Var komutanım.